Selam, Terraria ama çok zor serisinin beşinci sezonunun birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu yaklaşık beşinci beşinci sezon denemem. Ee, kısaca seriden bahsedeyim. Seri şu şekildeki oyunumuzun modu Master Mod ve karakterimizin modu Hardcore Mod. Yani oyundaki en zor modlarla oyunumuzu oynayıp hayatta kalmaya çalışacağız. Şöyle hemen bir keşfe gideyim. Şöyle bir mağara tarzı bir yer var. Bu arada önceki sezonları izlemediyseniz kanaldan izleyebilirsiniz. O şu slime'ı öldürmem lazım. Çünkü içinde iksir var. O iksir çok güzel bir iksir. Güzel. İlk sandığımızı da bulduk. Açalım hemen. Oy, bayağı dolu. Bayağı dolu ve güzel bir şekilde sandık bizi karşılıyor. Şurada lead'ler var. Lead'leri alacağım. Yani gel kafama atla yani. Lan bu ne? Ayıp ya. Olsun. Şurada sandık var. Hemen şöyle sandığı alıyorum. Sandığı da kırıyorum. Amanin. Hop, şöyle saldırılar başlamışken eve dönüp hızlıca evimizi yapmaya koyulalım. Şöyle ilk önce bir maden alanı yapmak istiyorum. Gece olunca yapamıyoruz çünkü. Şimdi ben evi yapmaya başlayayım. Şimdi şöyle gece olmuşken aşağıya indim ve kendi madenimi açmaya başlayacağım. Şimdi buradan kendimiz kasılmaya başlayacağız. Şöyle biraz bomba sallayayım.
Üstüme zombi düşebilir diye aklıma öyle geldi. Bir mağara var ve zombi var. Hiç uğraşmaya değmez. O yüzden ne yapalım? Şu ipten şöyle aşağı doğru inelim. Bayağı bir derinmiş aslında burası. Şöyle inmeye devam ediyorum. Tamam, güzel, bayağı inmişiz. Şimdi iksiri içiyorum. Ve bu bölgeye zombi gelmiş. Kafama düşmesin diye şöyle üstüme kapatacağım. Ve şöyle bir geniş açıda bakalım etrafta neler var, neler yok. Güzel, burada raylı bölge var. Yine bir solucan saldırmaya başladı. Şöyle etrafta hiç sandık göremedim. Şurada bir oda var gibi duruyor. Orada olabilir sandık. Bu ne böyle? Güzel. Güzel sandık. Oy, bu ne? on gold geldi, gayet iyi. Şöyle hemen sandığı açıyorum. Güzel. Şöyle iksirimizin de süresi bitti. Hemen şöyle eve döneceğim. Zaten sabah olmak üzere. Şu ipi ben bir sarkıtayım da sonradan unutuyorum. Bir tane kılıç yapıyorum. Bir tane de yay yapıyorum. Şimdi hızlıca sağ tarafa doğru keşfe gidiyorum. Güzel mağara bulduk. Ama yukarısı mor biyom. Çok tehlikeli. Ben buraya girmem. Ben şöyle dönerim. Biraz odunumu kasarım. Evimi tamamlarım. Rahatıma bakarım.
Ev tam tamamlanamadı ama elimizdeki malzemelerle ancak böyle oldu. Şimdi eşyaları sandığa katıp tekrardan madene ineceğim. Merşant abimiz de geldi. Şundan şöyle hemen on gold'umuzla bir alışverişimizi yapalım. İlk önce bir bagnet alacağım. Bir de şu kaskı alsam şu anlık yeterli olur bana. Şöyle aşağı doğru inmeye başlıyorum. Şimdi sol tarafa doğru gideceğim. Orada, pardon, orada değildi herhalde. Ama neyse, sol tarafa doğru gidelim şöyle. Şurada tuzak var mesela. O tuzağı şöyle iptal edelim. Aman diyeyim, slime yağmuru başladı sanki. O burada bir... Oo, çok güzel. Bir tane daha oda bulduk. Sandığımızı da açıyorum. Güzel double jump çıktı. Gayet iyi. Şimdi şöyle biraz yol açtım ama bayağı bir gereksiz eşya da geldi üzerime. İlk platinumumuzu da bulduk. Aa, suda da kalp varmış. Onu almamız lazım. Hayır, boğulma. Oh, güzel. Güzel, burada bir tane daha ev var. Gayet iyi. Hadi bakalım, güzel bir şeyler gelir mi?
Yine double jump geldi. Güzel. Of, bir tane daha sandık ama tuzaklı. Hem de katmerli tuzaklı. Ee, şöyle yapacağım. Baksanıza aşağısındaki T N T'leri gördünüz mü? Üf, kaç tane tuzak var? bir, iki, üç, dört, beş. Hmm, gel gel solucan gel. Oh. Şimdi eve döneceğim. Ve bu, san bu sandığı sonraya bırakacağım. Bakalım bu adam ne getirmiş. Ee, güzel. O katana on gold. Bunu almam lazım benim. Sat, ne var ne yok sat. Bunları satamam. Şöyle üç goldluk bir şey satmam lazım. Kim bendeki mi daha iyi? Bendeki daha iyi. Bunu satıyorum. sekiz oldu. Gayet iyi. Şunu sat. Hadi be. Çok az kaldı ama hala olmuyor. Al hadi bunu da sattık. Oh.
Hadi bakalım. Artık katanamız var mis gibi. Hızı da gayet iyi. Süper şu an. Paramız bitti ama olsun. Şimdi bunları dönüştüreceğim. Devamı yeni bölümde diyelim. Kendinize iyi bakın. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.